Evet, kirli yavrumuzu teke aldığımız ilk gün. Bir 15-20 dakikadır uçuyor. Ufak ufak gelir herhalde. Fırıltı verelim şöyle bir. Ah, kurban olurum sana ben be. Vay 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 vay. Seni verene kurban olayım. Yekin lan. 5-6 takla yapmaya başladı. Yekin aslanım benim. Yavru uçurma bizim işimiz baba. Gel. Gel. Teğet geçti. Gel. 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 Aslan oğlum benim. Daha bu ilk günümüz arkadaşlar teke aldığımızın.